Yanımdasın.
Merhaba, yeni bir videoda beraberiz. Bu açılacağım ama. Hiç güzel açamadık. Farkında mısın?
Hii, çok güzel chest'im var.
Yayla okum varsa prosun. Ama yok tabii.
Kesinlikle.
Var mı?
Yok. Hayır.
Benim yayım var, okum var mı?
Hmm, çok güzel chestlerim var sana.
Şu an bir şey yapmaz. Buna bak.
E.
Ben hemen gelip ortaya gideceğim.
Hmm.
Abo, her üç kişi çıkmış. Ben ne diyorum? Abo ne lan? Ya da Aa, o, tamam. Anladık tabancada da oltada olması saçma.
Aynen.
Bir de kartopu atarken de çıkıyor bu ses.
Biliyorum.
Ya vallahi mal çocuk öldüreceğim. Öl, gel beni öldür diyor. Bir de böyle böyle yapmıyor mu? Allah'ım. Ya ben bunu almam evime ya. Bu tarafa gitmeyeceğim. İğrendim yani. Hı.
Aha, adam mı geliyor benim tarafıma?
Hı, hı. Hı. Ben çok salakça bir şey yapıyorum.
Aha. Adam öldürdüm.
Helal.
Adam bana doğru geliyordu. Şeref. Ödüm koptu ya. Taş sesleri... Sen misin o? Ha, öldü.
Hadi be. Zaten düşmez o.
Hmm. Öldürme beni, tamam mı? Ben oyum.
Hangisi? Za, za, za. Za. Oha.
Sıhıza.
Arkama çıkmış lan. Ben çok salak salak şeyler yapıyorum. En son gördüğümde bunu vurmuştum dostum. Bunu bir daha vuracağım. Bunu bir daha vurdum. Düştü. Vallahi düştü. Vallahi.
Proyum dostum.
Sen kara sularındayım.
Gel. V C. V C. Hua.
Vallahi ben dalma.
V S S S S ne lan? Al işte. Akıl çocuk. O adama değmezdi aslında. Harcamayacaktık ya. Keşke harcamasaydık. Adam mal gibi tekrar çıkıyor. Yusuf abisi sen misin o?
Evet.
Oy. Kanka gir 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 gir.
Kanka.
Lan gir. Al işte. Git. Git sen şu karşı bloktan çık. Heh, göremiyorum. Ya oğlum göremiyorum. Blok koyamıyorum.
Evet.
Adamı vur. Vur tara. Bak. Dur atma. O adama değmez.
Tamam.
Ben onu oltayla vuruyorum.
Benim daha çok şeyim var ama. Ha, sana zırh atayım mı?
At. Benim gövdeliğim eksik.
Neyin var?
Ee, varmış lan. Ha. Aa gövdeliğim yok. Gö
Gör. Ben sana pantolonu açayım.
Pantolonum var oğlum. Görmüyor musun?
Aha, vuruldum.
Dikkat et kanka.
Vu- ha- havadayım.
Düşmedin değil mi? İyi.
Hayattayım. Şeref. Benim vurmak neymiş görecek. Lanet olsun, yaşıyorum.
<laughs> Bir de mal gibi.
<laughs> Adam ne oluyor diyecek.
Bir, hayır. Ben onu düşürdüm oğlum.
Hayır orada.
Bir daha böyle olmaması için şurayı kapıyorum. Böyle şeyler olmasın.
Adam orada. Adam beni oltalıyor gıcıklığına.
Oğlum benim biterse yani. Önümüzü kapayalım lan. Önümüz açık. Şurada çok salak bir adam var. Adamı tarıyorlar. Dikkat et, adam olta atıyor. Vurun lan şunları. Ha vurdum. Aa bir daha düşürdüm. Bir daha düşürdüm.
Yazdım ki lanet olsun dostum. Ölmedim. Şerefsiz hala orada.
Ah, shift'e lan bilgisayar shift'e algılamıyor. Tuş mu bozuldu lan? Dur bakayım. Ha, iyi. Ne oldu? Az önce düşseydim valla.
Adam adamın hedefi var.
G G yani.
Ada, adam bir tane adam o adamı hedeflemiş.
Gel sana golden elma atayım.
Sil abicim.
Dur. Ye.
Bekle benim yokmuş.
Ya oğlum ya yiyemiyorsun.
Bende yok, dağıtmadım.
Aşağı attım. Ben sana.
Bende.
Hayır bende.
Hayır bende.
Var mı? Oğlum o normal elma.
Hayır evet.
Akıl çocuk.
Hayır hayır benim canım ay şeyim azdı da.
Teşekkür ederim, çok mersi. Bak adamın işte hedeflemiş.
Ah adam. İşte ben onu görmüştüm. Ama seni düşürdüm.
Mal!
<laughs>
Ya git, neyse ödeşmiş olduk.
Kapıyı kapat.
Çok sıkıcı.
Ben de düştüm.
Geçmiş olsun. Biz burada durduralım. Devam ederiz.
Kapatıyorum oğlum. Kapatalım. Hadi sonra görüşürüz. Bye.